Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra Demiralay. Bu videoda sizlere kalanşo çiçeği bakımı, çoğaltılması hakkında bilgiler vereceğim. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Benim elimde kırmızı, turuncu, beyaz ve pembe olmak üzere dört farklı renkte kalanşolar var. Kalanşolar aydınlık ve havadar ortamları çok fazla seviyorlar. Evinizin içine baktığınız zamanlarda kalanşoları düzenli havalandırdığınız bir odada muhafaza etmeyi unutmayın. Dediğim gibi kalanşolar havadar ortamları çok fazla seviyorlar. Buna dikkat edin. Fakat hava akımına da kaptırmamaya özen gösterin. Ee, çok fazla esintiye maruz kalması her çiçekte olduğu gibi kalanşoları da olumsuz etkileyecektir. Buna dikkat etmenizde fayda var. Kesinlikle direkt güneş ışığına maruz bırakmayın. Kalanşolar direkt güneş ışıklarını hiçbir şekilde sevmiyorlar. Bulunduğu ortamın bol aydınlık olması onun için yeterli olacaktır. Aşırı sıcaktan ve aşırı soğuktan korunmanız gerekiyor. Özellikle kış aylarında oda sıcaklığında bulundurmaya özen gösterin. Yazları balkona veya bahçeye çıkardığınızda aşırı sıcaktan korumanız gerekiyor. Yani e, direkt güneş ışığı almayan hafif gölge ve bol aydınlık bir ortamda bulundurabilirsiniz yazın. E, sulamasına da gelecek olursak sulamayı düzenli bir şekilde e, yapın. Aşırı sulama bitkinin çürümesine neden olabilir. E, her bitkide olduğu gibi e, suyun fazlası zarar. Her zaman söylediğim gibi toprak eğer kurumaya başlamışsa sulamayı e, yapın. Su saksının alt deliklerinden çıkmaya başladığında su vermeyi bitirebilirsiniz. Toprak seçiminiz de iki türlü olabilir. Bitki torfu kullanabilirsiniz. Çoğu bitkide ben bitki torfu kullanıyorum. Yalnız bu kalanşolarda bahçe toprağı kullandım. Ama e, bahçe toprağının içine kuru çam kabukları ve kuru talaşla karıştırıp bir kompost hazırladım. Siz de dilerseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Sadece toprağınızın aşırı derecede sert olmamasına dikkat edin. Bitkinin kök gelişimi daha kolay oluyor bu şekilde. Çok fazla e, sert toprakta bitkinin kökleri rahat bir şekilde e, ilerleyemiyor. Bu da e, bitkiyi e, zamanla e, olumsuz yönde etkiliyor. Buna dikkat etmenizde fayda var. Kalanşolar bakımı kolay olduğu halde bağışıklığı çok düşük bir bitki. Çok çabuk e, hastalana, hastalanabiliyorlar. Çok kolay bir şekilde hastalanabiliyorlar. En çok da unlu bit ve mantar hastalıkları görünüyor. Böyle bir durumda bitkinin toprağını tamamen değiştirebilir ve hastalıklı toprağı atabilirsiniz. Temiz bir toprak kullanarak tekrardan dikebilirsiniz. Hastalıklı toprağı kesinlikle başka bitkilerde kullanmayın. Direktmen e, çöpe atmanızda fayda var. Diğer çiçeklere geçmemesi açısından. Yapraklara Arap sabunlu su hazırlayıp her yerine püskürtebilirsiniz. bir iki litre suyun içerisine bir iki kapak Arap sabunu koyarak yapabilirsiniz bu işlemi. Püskürtme yaparken yaprakların ve gövdenin tamamen ıslanmasına dikkat edin.
Her yeri ıslanacak şekilde yapmanız gerekiyor. Çiğ damlası şekilde şeklinde kesinlikle olmasın. Her yerine tamamen e, muaf her yerine tamamen değmesi gerekiyor bu yaptığımız karışımın. E, kuruyan ve sararan yaprakları budayın. E, dileyen toprağına sarımsak dişleri de koyabilir. Yani iki üç adet sarımsak dişi de koya, koyabilirsiniz toprağına. Bu toprağın e, böceklere karşı korur. Yani böceklerin gelmesini engeller toprağa. Çünkü sarımsağın kokusundan dolayı böcekler bunu sevmediği için e, genelde ben saksılara bir iki diş e, sarımsak koyuyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Son olarak da çoğaltmasından bahsetmek istiyorum. Çok kolay çoğalan bir bitki. Çelik olarak e, toprağa ekebilirsiniz. Yani sağlıklı dalından birini koparıp toprağa diktiğinizde hemen köklenecektir zaten. Benim kalanşo bakımı hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer bahsetmeyi unuttuğum konular, aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmında bunları dile getirebilirsiniz. kübra demiralay yedi et gmail nokta com hesabından bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.